Velora Kids.
Mavi şemsiye. Melek, küçük sokağın başında elinde tuttuğu mavi şemsiyesiyle yürürken yağmurun şemsiyeye vuran ritmik sesi etrafı dolduruyordu. Sarı taşlarla döşenmiş dar kaldırımlarda yürürken ayaklarının altındaki taşlar su birikintileriyle kaplanmıştı. Kırmızı lastik çizmelerinin altından su damlaları sıçrarken yolda biriken çamur birikintilerine dikkatle basıyordu. Küçük, beyaz çitlerle çevrili evlerin bahçelerinde rengarenk çiçekler yağmurla ıslanmış yapraklarını sallıyordu. Melek yolda yürürken yanından geçen Arnavut kaldırımı taşların üzerine düşen yağmur damlalarının sesini dinledi. Parkın kenarına yaklaştığında büyük yapraklı çınar ağaçlarının altında eski bir taş bank gördü. Melek bankın yanına oturdu ve şemsiyesini kapatarak gökyüzüne bakmaya başladı. Gökyüzü gri bulutlarla kaplıydı ama arada sırada bulutların arasından bir ışık huzmesi geçiyordu. Yağmur damlaları Melek'in sarı yağmurluğunun üzerinde hızla birikerek küçük şeffaf baloncuklar oluşturdu. Birden rüzgarın hafifçe esmesiyle çınar ağacından birkaç büyük yaprak yere düştü. Melek yere düşen yapraklardan birini alıp dikkatle inceledi. Yaprağın damarları belirgin ve kalın bir şekilde eline hissediliyordu. Sonra yaprağı yanına bırakarak çantasını açtı ve içinden bir sandviç çıkardı. Sandviçi yavaşça yemeye başladığında parktaki kuşların cıvıltıları arasında huzurlu bir sessizlik hissediyordu. Yemeğini bitirdikten sonra mavi şemsiyesini tekrar açarak ayağa kalktı ve eve doğru yavaş adımlarla yürümeye başladı. Melek eve vardığında kapıyı açarken arkasında bıraktığı yağmurlu günün huzurunu kalbinde hissetti ve gülümseyerek içeri girdi.
Velora Kids.